Merhaba arkadaşlar. Bugün size Buriram'da bir günlük tatilinizde neler yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bu restoran Orchid Restoran. Ben buraya daha önce gelmiştim birkaç kere. Hatta bir Buriram'da yemek serisi yapıyorum. O serinin içerisinde de var. Şöyle güzel bir dekorasyonu var bu restoranın. Ve yemek yiyerek burada başlayabilirsiniz. Buradan sonra bir noktaya daha gideceğiz. Orası da kahve içeceğiniz bir yer olacak. Buradaki fiyatlar Buriram'a göre biraz daha pahalı. Yani çok ucuz değil fiyatlar açıkçası. Buriram'a göre biraz daha pahalı. İki kişi 900 bin bahta çıkarsınız. 4 kişi gelseniz de 1500 bahta çıkarsınız. Çünkü Tayilerde çok sevdiğim bir adet var. Yemeği ortak söylüyorlar ve ortak yiyorlar. Yani herkes, aslında çok sevdiğim bir adet değil ama yine de güzel bir uygulama gibi duruyor. Ekonomik en azından öyle bir avantajı var. Ve burası da böyle Buriram'da su ile iç içe olabileceğiniz, işte böyle suya bakarak yemek yiyebileceğiniz bir alan. Burayı da size tanıtmak istedim. Buradan sonra da kahve içmeye gideceğiniz bir tane mekan var. Orada da böyle günü böyle miskinlik yaparak şöyle suyun üzerindeki şu, ne diyorlar bunlara, veranda mı diyorlar? Suyun üstündeki verandalara oturarak dinlenebilirsiniz. Burada tek eksiklik bu güzel havuzda yüzülmemesi. Yani aslında yüzülse yüzülür ama yüzmek yasak ve kirli olduğundan dolayı da yüzmeye izin vermiyorlar. Burası da böyle güzel bir restoran sizlere önereceğim. Burası gece de çok güzel oluyor. Bu köprüyü falan aydınlatıyorlar özellikle. Ve gece de çok keyifli oluyor burada yürümesi. Bunu da söyleyebilirim. Bizim hatun da burada gene video çekimi yapmış. <laughs> O da video çekimine çıktı bizim. Şöyle bu restoranı da sizlere göstermek istedim. Şimdi diğer noktaya doğru geçiş yapacağız. O diğer noktayı da çekeceğim, size göstereceğim. Umarım ki orayı da beğeneceksiniz. Burada gelmenizi önerdiğim ikinci yer arkadaşlar. Biz aslında ilk buraya geldik. Ama buranın yemek kısmı açık olmadığı için öteki tarafta yemeğimizi yiyip sonra tekrar şimdi buraya da kahve için gelmiş bulundayız. Burada pirinç tarlaları içerisinde bir yer burası. Şurada gördüğünüz gibi çocuklar oynuyor. Biraz zoom yapalım. Şöyle kamerayı yeni aldığım için tam alışamadım henüz. Böyle burası da yeşile doyacağınız bir yer. Burada işte pirinç tarlasında ekin toplama etkinlikleri falan da oluyormuş aynı zamanda ama şu an mevsim olmadığı için böyle bir etkinlik yok. Burada da normal pirinç tarlalarına falan da inebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha yürüyelim. Burası da kafenin içi. Buraya genelde açıkçası fotoğraf çekmek için falan geliyorlar genelde. Şu yeşilin eşsiz tonlarıyla buluşmak için geliyorlar. Şu Şöyle şu alanı da sizlerle paylaşayım. Bu şekilde. Şimdi burada büyük ihtimalle geze geze içeceğimizi yudumlaya yudumlaya bir fotoğraf içeceğiz. Şurada da yine böyle dinlenebileceğiniz sallanan sandalyeler falan var, görüyorsunuz. Orada gene gölet gibi bir yer var. Bu iki yerde çocuklarınız da varsa eğer onlar da şu kamyonda mesela <laughs> oynayıp eğlenebiliyorlar. Böyle o küçük bir oyun parkı gibi bir şey yapmışlar. Orada eğlenebiliyorlar. Böyle bir yer burası da. Buriram'da gelip böyle farklı ne yapabilirim tatilimde falan diye düşünüyorsanız eğer gelip görebileceğiniz bir yerler. Yani Buriram çok turistik bir yer değil zaten. Ama genelde işte ailelerde hafta sonları böyle doğayla iç içe olmak için ya da çocukları işte doğaya salıp kendileri de rahat bir şekilde oturup yemeklerini falan yiyebilmek için genelde bu tarz yerleri tercih ediyorlar. Şöyle tarlalara inmeyeceğim. Gördüğünüz gibi su var çünkü altta. O yüzden hiç tarlalara inme gibi bir fantezi gerçekleştirmeyeceğim ama mevsiminde gelip burada pirinç toplama etkinliklerine falan da katılabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani en azından yorumlarda falan öyle yazıyordu. Burada mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şurada çalışma alanı var mesela, görüyorsunuz. Yani şöyle oturup manzaraya karşı çalışabileceğiniz. Atıyorum Buriram'dasınız diyelim. Hani çalışmak için burayı da tercih edebilirsiniz. Şurada da bu Amerikan filmlerinde gördüğümüz ağaç evler vardır ya. Onun bir tane kopyasını yapmışlar. Muhtemelen biz de oraya gidip bir ziyaret ederiz. Zaten oraya giderken de şöyle bütün o alandan yürüyor durumda olacağız. O alanda sizlere çekerim. Evet, şimdi içeceğimizi aldık ve burada yürüyüşe başladık. Burada gördüğünüz gibi güzel alanlar yapmışlar. Evet, bizim öğrencileri gördüm bu arada. Hello! Hello! How are you?
ไปต่อไม่เป็นละ No homework, no homework.
No.
ไม่เอา homework ไม่เอา homework. No homework.
You okay? <laughs> No homework. Okay. <laughs>
เย้ไม่มีการบ้านเย้มีการบ้านแล้ว
Koştura koştura geldiler öğrenciler.
ห้องไกลๆ
My students.
แปลว่าอะไรวะอะแปลว่าอะไรวะไม่มี Google แปลภาษาป่ะ
Fan. Fan.
อ๋อแฟน teacher อ๋อ
<laughs>
แฟนสวยมากแฟนสวย
ขอบคุณนะ
เมลอนเมลอนนั่นน่ะศาลาตรงนั้นเขาไม่กล้าไปอยู่แล้ว เมลอนไปอยู่แล้วโดนต่อยครั้งที่แล้ว
Melon in melon melon le. <laughs>
No homework Monday เขาจะขึ้นบ้าน
Görüyorsun işte çocuk her yerde çocuk. Aha. Şurada güzel böyle fotoğraf çekebilecek bir alan var. Görüyorsunuz. Yani burası dediğim gibi gelip böyle bir ziyaret edilebilecek bir yer. Şöyle bir şey aldık bu arada. Limon sodası ve green tea. Bunlar da pahalı değil yani şu 50 baht. Bu da 55 baht. Yani toplam 120 baht iki kişi içecek. İçebiliyor.
Diğer yer kadar pahalı değil. Bu çocuklar burada mı oturuyor yoksa aileleri mi buraya gelmişler bilmiyorum. Şurada da bazı çocuklar var ama bizimkilerle bağlantılı değil. Onlar da herhalde aileleri gelmiş ya da bu yakınlarda bir yerlerde oturuyor olabilirler. Bu Tayı çocuklar böyle buluşup birbirleriyle gezmeyi, arkadaş ortamıyla gezmeyi seviyorlar ailelerden ziyade. Böyle arkadaşlar burası da. Bu iki yeri sizlere tanıtmak istedim. Bu iki yere siz de Buriram'a geldiğinizde ziyaret edebilirsiniz. Evet, şimdi o ağaç ev dediğim yere de geldim. Şimdi orayı da size bir çekip göstereceğim. Burası tabii biraz daha yüksek olduğu için manzara buradan daha güzeldir diye düşünüyorum. Bakalım, evet. Gerçekten güzel bir alan. Burası, burayı tüm böyle hakim bir şekilde yukarıdan görebiliyorsunuz. Burası Buriram merkezinde bir 15-20 dakika uzaklıkta olan bir yer. Ve gelmek için araba ya da motora ihtiyacınız var. Motorla da gelebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. İlla araba şart değil. Ve deniz gibi pirinç tarlaları şöyle aşağı doğru uzanmış durumda görüyorsunuz. Şöyle. Çocuklar bu arada YouTube kanalını almak için geri geldiler. Ve elektrikli bisikletle geziyorlar. Üçü bir tane bisiklete oturuyor şöyle. Öyle elektrikli bisikletle geziyorlar. Burada da o veranda gibi alan var demiştim yani geçen az önceki restoranda. Burada da gene orada onlara oturabiliyorsunuz. Oturabiliyor musunuz daha doğrusu. Şu anda çok aktif durumda değil açıkçası. Burası biraz böyle işletilme problemleri yaşıyor gibi gözüküyor. Yani bir yere açmışlar ama böyle bir alanda yapmışlar. Ama çok fazla ziyaretçi yok açıkçası. Çok fazla bilinmiyor da bir Buriram'da. Biz de böyle internette bir gezginin Facebook hesabında görüp buraya şey yaptık, geldik. Ama gelip böyle işte Buriram'da yaşıyorsanız eğer ya da Buriram'a yakın noktalarda yaşıyorsanız eğer, hani canınız sıkılıyorsa hani nerelere gideyim falan diye böyle işte buralara gelip burada böyle bir keyifli gün geçirebilirsiniz.
Buraya giderken ve dönerken çok güzel manzaralı yollardan geçtik ve onları da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Ve bu güzel müzik eşliğinde onları da sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma abone olursanız eğer ve içerikleri beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu beni çok mutlu eder. Her zaman söylediğim gibi sizlerin desteğiyle şu an 2100 abonedeyiz. Umarım 2500, 3000, 4000, 5000, 1 milyon gibi abone sayılarına ulaşırız. Bu videoyu yeni kameramla çektim. Bazı çim görüntülerinde hareket gibi bir şey var. Çok hoşuma gitmedi o görüntü ama sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum açıkçası. Yeni kamera aldım. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Eskisi mi daha iyiydi, bu mu daha iyi? Yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.